Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mert'le sizlere en son aldığı Brawl Stars üçüncü seri kartlarını açacağız. Değil mi Mert'ciğim?
Hı hı.
Bakabilir miyim? Acaba hangi efsane karakterler çıkacak? Hadi tek tek bana göster istersen. Bakalım. Hadi başlayalım. Evet, birinci kartımızda üç karakter var. Jessie, Nita ve Rico. Gördüğünüz gibi. Mert, sen onları söyleyebilir misin bana?
Hı hı.
Söyle bakalım, doğru mu?
Barley, ee, Dynamike, Spike.
Hı. Aferin sana. Spike, Dynamike ve Barley çıktı. Evet.
Rico, Rico, Rosa.
Arkadaşlar bakın, Mert bütün kahramanları biliyor okuma bilmediği halde. Rosa, Rico ve Rico. Bakalım.
Frank, Leon, Bo.
Bakayım. Frank, Leon ve <clears throat> ay sesim gitti. Bo. Evet, gerçekten de bildin. Evet.
Colt, Barley, Emz.
Bakayım. Colt, Barley ve Emz çıktı. Bunu da bildi.
Spike, Bibi, Rico.
Bakalım. Evet, Rico, Bibi, Spike, bunu da bildi.
sekiz bit, Dynamike, Barley.
Bakayım. Barley, Dynamike ve sekiz bit. Yani sekiz bit.
Yo, sekiz bit. Orada sekiz bit mi yazıyor?
İngilizcesi sekiz bit oğlum.
Ama gerçekten sekiz.
Evet, sekiz bit.
Leon, Tick, Bo.
Bakalım. Evet, Leon, Tick ve Bo çıkmış arkadaşlar.
Crow, El Primo, Rico.
Aferin sana. Rico, El Primo ve Crow çıkmış. Bu arada Mert sürekli elinde telefonla oynuyor arkadaşlar Brawl Stars'ı.
Shelly, ee, Poco, sekiz bit.
Hı. sekiz bit. Bakayım. Shelly, Poco ve sekiz bit. Mert, senin kaç tane karakterin var oyunda?
Oyunda mı? Ee, otuz beş karakterim var.
Heh.
Oyunda da otuz sekiz karakter var.
otuz sekiz karakterim var yani.
Hayır, benim otuz beş karakterim var.
Ha, üç tane kaldı.
Oyunda evet üç tane karakter daha çıkarsa bütün karakterleri çıkarmış olacağım.
Aa, süpermiş. Evet, devam edelim o zaman.
Frank, Leon, Bo.
Hı. Bakayım.
Frank, Leon, Bo. Acaba bilemediğin çıkacak mı Mert sence?
Çıkmaz.
He? Hepsini biliyorsun değil mi sen?
Evet. Barley, Dynamike sekiz bit.
Evet, Barley, Dynamike, sekiz bit gördüğünüz gibi yine bildin. Başka?
Dynamike, Bull, Mortis.
Bakayım. Evet. Mortis, Bull ve Dynamike. Başka?
Jesse, Bo, Penny.
Bakalım. Jessie, Bo ve Penny. Arkadaşlar bu arada videomuzu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Crow, El Primo, Rico.
Bakayım. Rico, El Primo ve Crow. Arkadaşlar biz bu kartları kırtasiyeden alıyoruz. Sizler nereden alıyorsunuz acaba? Yorum da yapamıyorsunuz.
El Primo, Bo, ay Bo diyorum. Dur.
Ne oldu?
Hayır, hayır bile bilemedim değil.
Heh.
Şey, adını unuttum da birazcık.
Bakayım.
Brock, sonra da Penny.
Aferin sana. El Primo, Brock ve Penny. Yine bildin.
Shelly, Poco, sekiz bit.
Shelly, Poco ve sekiz bit. Süper.
Rico, Rico, Rosa.
Artık o kadar çok biliyorsun ki Mert, havalanıyorsun değil mi? Hemen şöyle bir kartı atıveriyor. Rosa, Rico ve Rico. Evet.
Barley, Dynamike, Spike.
Aman da aman. Spike, Dynamike ve Barley. Ah, uçtu elimden. <laughs> Uçtu elimden kart. Evet arkadaşlar.
Ben uçurdum.
En son aldığımız kartlar da bunlarmış. Bakalım. Şöyle bakalım. Hepsini de açalım da bakalım. Mert daha bunları ayırmadı arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunlar yeni alındı. Bunları da Mert ayıracak birbirinden ve oynayacak. Değil mi Mert'ciğim?
Hı hı.
Ha? Arkadaşlarımızı davet eder misin kanalımıza?
Hı hı.
Hı?
Hı.
Evet, ne söyleyeceksin?
Bu arada oyunda ben başka birileriyle de oynuyorum.
Ha. Aa evet arkadaşlar, Mert arkadaşlarıyla oynuyor telefonda online olarak.
İsmini söyler misin? Belki oynarlar seninle.
Efsanevi.
Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi yazarsanız Mert'i bulursunuz ve arkadaş olup birlikte oynayabilirsiniz. Değil mi?
Ama benim olduğumu bilmek için benim üstüme tıklayacaksınız yazdıktan sonra. Yani efsanevi yazan isme, sonra da onun üstünde ay ona tıklayacaksınız. Sonra orada orada bir tane iki tane yazı var.
Hı hı.
Birisine tıklayacaksınız. Ee, şu taraf neydi?
Ney? Sağ taraf mı?
İşte evet, sağ taraftaki yazıya e, basacaksınız.
Hı hı.
Ondan sonra da orada benim karakterlerimi gösterecek.
Evet.
Sonra karakterleri sayacaksınız. Ee, orada o, e, otuz beş tane ise benim o.
Evet arkadaşlar, Mert'in tam otuz beş tane karakteri var. Sizler de efsanevi adıyla Mert'le birlikte oyun oynayabilirsiniz. Efsanevi yazıyorsunuz. Unutmayın sakın, tamam mı? sekiz bit. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mert'ciğim, gözlerini açar mısın? <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir saniye oğlum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>